Tarım hayvancılık sektörü bu son zamanlarda çok ciddi sıkıntılara maruz kalmış bulunmaktayız. Zaman zaman işletme ziyaretlerimizde sohbet ediyoruz. Ya biz burada e, bu sektörü bıraktığımız zaman hepimiz yarın e, dışarıdan bir pazar haline gelecek bu sektör, dışarıdan süt ve süt ürünlerini çok ciddi rakamlara almak zorunda kalacağız. Bu özellikle bu son dönemdeki enflasyon artışı, aynı zamanda e, girdilerin çok ciddi, özellikle kaba yem, kesik yemde, fabrika yemi, süt yemi çok ciddi bir artış mevcut. Bunun karşısında artık dayanamıyoruz. Bunun karşısında artık bitme noktasına gelmişiz. Yani e, şöyle bir yazın sıcağında kar nasıl eriyorsa bu şu, an, şu anki politikalarla da yani içerideki hayvan biri birini yiyor. Birini satıp birine yem alıyor. Birini satıp işletmesindekine yem alıyor. Elce, eldeki mevcut hayvanlar bu şekilde azalıyor.
Biz maalesef yıllardan beri üretimde kopmuş bir ülke durumundayız. Daha önce kendine yeten bir tarım ülkesiyken şimdi saman dahil, buğday dahil, arpa dahil her şeyi ithal eder duruma gelmiş durumdayız. Şimdi Ukrayna ile Rusya'nın anlaşmasını e, anlaşarak buğday getirmeye çalışıyoruz. Ve bunu da büyük bir kahramanlık olarak Türkiye'ye sunuyoruz. E, geldiğimiz durum bu. Savaştaki Ukrayna'dan e, buğday ithal eder duruma geldik. Bunun da her zaman olduğu gibi farklı açıklamaları var. Farklı manipülasyonla üzerine örtmeye çalışıyorlar. E, işte Türkiye ihracat yapıyormuş, onun için ithal ediyormuş gibi. Türkiye geçmişte de ithalat, ihracat yapıyordu. Ama ürettiği buğdayı vardı. İhraç ettiği buğdayı vardı. İhracatı bırakın, şimdi tamamen dışa bağımlı bir ülkeyle karşı karşıya. Bunun çeşitli sebepleri var. Artan girdi fiyatları, tarımın ülke ekonomisinde yükmüş gibi gösterilmesi, köylerin boşaltılması, yaylaların yok edilmesi, mera alanlarının maalesef imara açılması gibi çeşitli sebepleri var. Ee, bu ülke eğer e, dışa bağımlı olmayacaksa öncelikle tarımdan başlaması lazım. Ee, biz hem iki bin on beş seçimlerinde hem iki bin on sekiz seçimlerinde çiftçinin, e, hayvancılığın, hayvancılık yapanların mazotlarından vergi alınmaması, Ö T V ve K D V alınmamasını savunuyorduk. Bugün de aynı noktada olduğumuzu söyleyelim. Ee, yanlış uygulanan politikalar hem ilaç fiyatları hem enerji fiyatları hem temel girdi dediğimiz yem, saman, yonca gibi ve veteriner hizmetlerde e, üreticileri hayvancılıktan kopma noktasına getirmiş.
Evet. Tabii tabii.
iki bin yirmi bir yılında çiğ süt satış fiyatı iki nokta dokuz iken elli kilogram yem fiyatı yüz kırk T L, saman sıfır nokta seksen beş, yonca bir nokta yetmiş, bir nokta yetmiş, mazot sekiz T L.
yüz kırk diyor. Evet.
Bugüne geldiğimizde çiğ, çiğ sütün fiyatı yedi buçuk T L, süt yemi elli kilogram torba fiyatı üç yüz altmış T L, saman iki nokta üç T L, yonca üç buçuk T L, mazot ise yirmi altı T L'ye ulaşmış durumda. E, artan maliyet karşısında üreticiler zarar ediyor.
Hatta e, sizin de gezdiğimiz yerlerde söyleniyor.
Kesinlikle.
E, her geçen gün küçülmekte, çıkmaza girmekte. Artan maliyetler karşısında zarar eden süt üreticileri damızlık hayvanlarını istemeden de olsa kesime göndermekte. Yasak olmasına rağmen kesime göndermekte. E, çok güzel bir şey söylediniz. Maalesef hayvan hayvanı yiyor. Bir hayvanı satarak diğer hayvanı besleyebiliyorsunuz. Hatta daha ilerisine gidelim. Hayvanı beslemek evdeki çocuğu beslemekten daha zor artan fiyatlar karşısında. Siz üretimi desteklemediğiniz sürece ülkedeki gıda fiyatlarını da düşüremezsiniz. Ee, eğer teşhisi yanlış koyarsanız, örneğin e, gıda fiyatlarının artışını marketlerden, stokçulardan e, görürseniz bunu çözemezsiniz. Hatırlayın yine iki bin on sekiz seçimlerinde soğan depoları, patates depoları basılıyordu. Tanzim satış mağazaları açılmıştı. Patates, salatalık, domates terör örgütü olarak nitelendirilmişti. Ama gel, teşhis doğru konulamadığı için çözüm de doğru olmadı. Bunun çözümü çiftçiye, hayvancılığa destek olmaktır.